Arkadaşlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz.
Hı.
Abone olup like atmayı unutmayın. Videoda benim sesim bulunmuyor. Sadece video kaydı alabiliyorum. Herkese iyi seyirler.
Efendim abi? Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayınız.
Tam geldik diye söyleyin sana da o. Ben de arabada bekliyorum Mehmet gibi.
Bence direkt sil abi bu videoyu.
Adamın kıyafetine de çöktük. Adam benden kıyafetini alması bari dövüp.
Ne arayayım? Evet. Bir de silah versen oynarım. Abi her şeye bakın, burada fişek çıkıyor bak. Önümde kapat duruyor. <laughs> Bana sıkarsa öldürür. Evet.
Kırmızıları alıyorum.
Yapıyor ya.
Kaliteyi düşür kanka. Video kalitesini düşürürsen düzelir. Yavru var.
İşte bu.
I got supplies.
Yanında da bayağı mermisi.
I got supplies.
Mermisi mi var 556? Ne oluyor ya?
Abi bunun için atmayaydın iyi.
Havalayacak mıydın?
Yok.
Drop'ta M249 var.
Alacağım. Alayım.
Bana uzatılmış şarjör lazım.
Ne var dropta?
M200. Al abi ben atayım ben de.
M249 vardı. Neredesin? At bak.
Alayım.
Ne var keskin ne var?
Keskin yok, MK aldım.
MK var mı?
Aldım kanka, kullanacağım. Kullanmayacaksan ama kullanacaksan verebilirim.
Sıkıntı yok. Atarım. 8x var, onu göre atacaktım.
MK'ya taktıydım, al kanka.
8 bende de var bende de var.
Oyun kastı yalnız.
Olabilir. Olabilir. Olabilir.
Buraya 556 bıraktım.
Nere?
Nereye?
Şurada kanka.
I got supplies.
Drop'taki M249'da da var. 556 değiştirin alın onları.
Ben MX9 aldım.
3 yelek var.
I got supplies.
Bana bu uzatılmış daha lazım ya.
Ne yapacaksın ilk zaten?
Lobby'niz geldi.
Burada adamlar. Yukarıda. Drop geliyor, drop kovalıyor.
Arkadan işaret atılmış.
Eminim.
Gidiyor muyuz?
Watch out!
Abi
Şu drop bize attı, drop'u alalım.
Drop'u tepemize attı.
Marked a location.
Cihaz basıyor mu? Yani şu an.
Allah Allah. Lazeri niye atarsın oğlum sen ya?
8'in var mı?
Abi işaret şey daha atıldı.
I got supplies.
Kilison tarafa. Hadi çabuk olalım da. Alalım şunları. Aracı alıyorum ben. Ben araç var aldım.
Mel abi sen 8 işaretledim onu al bak.
Durup alıp gelelim bir tane Mali.
Adam gördün mü?
Adam kastı kastı ben alırım.
Kastı yalnız ha.
Onlar korktu abi ya. Kesin saçma sapan
Hemen şunu alalım Mali.
Case TMK var burada.
M2 var. Alacağım mı?
Oyna bence akış falan var altında.
Gidelim kanka.
M aldım.
Abi sen de
M2'yi aldım ben. Oha adam geldi. Bizimkilerin yanına çekiyor bunları. Riske girmeyelim.
Nerede?
Arkamızdan mı geliyor ama? Oha.
bir tane çattı.
Bunlara basalım ya. Uzatılmış dipçik. Ne bileyim.
O
Dip şey.
Uzatılmış atsana bana kanka.
Yanıma gel attı.
Geliyorlar geliyorlar. %100 geliyorlar.
Nereye geliyor?
Şimdi geldiğiniz yerden geliyorlar herhalde kastı.
O da şey ya bir bak.
Dur bir dakika atayım şunları.
Tamam.
Ya o çocuğun kıl oluyor.
Haydi.
Bütün klandakileri verirse çağır.
O işaret atmışlar, hadi gidelim.
Macera bir atlar oluyor ben adı inanmıyorum.
Bir tane daha drop attı.
Kendini oyuncu sanıyor.
Drop var önümüzde, düz izlersek drop var.
Haklısın sen.
3x 6x lazer varsa alırım ya.
Aynen.
Araba değişti.
Otomatik koymaz bu.
Tamam. Devam devam et. Aa, aşağı gidiyor, aşağı gidiyor.
Watch out!
Yoluna
Marked a location.
Orada hacı.
Ne?
Bot o ya.
Marked a location.
Soldakilere basalım.
Aa öte sol sol.
Marked a location.
Kulaklık kaçtı.
Başka bir araç daha var önümüze.
Watch out! Marked a location.
Ben sarıda
Ya oha. Kanka durmuyor muyuz bu? Yapmayın gözünü seveyim ya. Ben duruyoruz diye atladım ya. Çabuk gelmeniz lazım. Kavrayayım. Lan bir baktım bayıldım. Nasıl oluyor ben anlamıyorum bu işi ya.
Abi onlar basacak.
Sıkıntı yok da. Onlar başka bir bastı.
Orada iki ekip çatışıyor.
Helalsin. Tutamıyorum.
Watch out!
Soldan biri çıkıyor. Kapı. Dur. Araba sesi aldım ben.
Çok iyi.
Ha buradayım.
Başka?
Gel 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 gel.
Sağ tarafta orayı halledin. Baygınım var.
Temizlendi öldü.
Ha benim leşim gelmedi yalnız.
Watch out!
Hala orada bak.
Tamam burası öldü.
Leşimi kaldırdım. Bana 556.
Bana bir 5.
Watch out!
Orası kaldı. Var var. En son ben baydım. Devamı var.
Abi 556 getirebilirim oradan ya.
Burada bir dünya var.
Ben oraya geliyorum.
Oraya geçeyim o zaman.
İstemediğin kadar.
Demek çabuk çabuk. Lazer var mı?
Çanta niye bu kadar dolu? Onu anlamadım.
Sıkıntı yok hacı, sıkıntı yok. Ben birazcık 556 alayım da. Bir canımız falan her şeyimizi toparlayalım. Kime neredesin sen? Geldim ben hacı. Ne tarafta?
Bunlar alana oynama ihtimali var mı?
Allah Allah. Aç kapa.
Yok mu?
Temiz hacı, gel gitmiş onlar. Burası temiz.
Basıyor ya.
Aşağıda var hacı, aşağıda.
Watch out!
Baygınım var. Tamam da biri.
Öldü mü bayıldı mı ya?
Şurada.
Bayıldı bayıldı.
Marked a location.
Senin son adam bayıldı abi.
Marked a location.
Vallahi yok. Orada mı var?
Tepesinde adam var var var.
Sizler aşağıya.
Watch out! Watch out!
Şu ağaç arkası da var.
Watch out!
Vur vur. Başka araç geldi.
Çabuk vurman lazım abi, alan geliyor. Şu ağaç abi.
Marked a location.
Şu ağaçta da var.
Bitti mi? Bitti bitti.
Olması lazım. Bitti mi şimdi?
Bitti. Araç gitmemiz lazım. Gidek gidek. Burada bir tane daha ses var ya. Siz ne yaptınız?
İsmail abi öbür buggy'yi atsana be.
Mali bütün leşleri aldın ha.
Valla ben hiç leş alamadım.
Ulan M2 ile sıkayım dedim. M2 var ya üf, M249 felaket sekiyor 4x.
Ben de 4 kişi attım ha.
Bir daha almam mı ya M2? Aha dur dur geldim. Hemen gidelim de.
Ben abi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz bu serinin devamını gelmesi için like atmayı unutmayınız.
Önümüz dolu herhalde. Güzel.
Solda bir araç var galiba. Solda şu araç var kanka.
Watch out!
Aynen.
Araç diyorum.
Kanka.
O eve kafa atacaklar bence.
Drop mu o? Araç mı? Oha. Biz de aynısı oluyordu. Ne yapıyoruz? Gidiyor muyuz?
Kanka önümüzdeki evler dolu herhalde.
Aynen.
Gelin gelin. Alan oynayalım da abi. Alanı
Tamam.
Al baba.
Geldik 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 geldik.
bizi bekliyor.
Vallahi ben yok almadım ya.
Valla ben öbür arabaya bastım.
Vardı da attım attım. Ha solda araç araç araç.
Watch out!
Araç araç.
Marked a location.
Devam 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 devam.
Kovala kovala.
Devam Ali devam.
Abi onlar cover alacak bizi önümüze. İstersen soldan git.
Bunlar nasıl iyi mi oynuyor?
Aldılar. Burada
Bomba attı. Bomba attı.
Ben attım ben attım.
basıyor.
Aha sağ tepe.
Oo, yapma yapma.
Grubun oraya grubu kesiyorlar. Oo çok sıkıntı. Aa öldük.
Ne yapıyor? Birbirine yapıyor.
Bana başka yer atıyor.
Watch out! Marked a location. Marked a location.
Geldi mi Leşin?
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Öldü öldü öldü. Onlar hepsi öldü.
Bana 7.62 lazım az bir şey ya.
Şurada var.
Marked a location.
Mantar. Mantardan çıktılar.
Allahu Ekber. Tutmayın beni. Küçük enişte gidiyor. Ben karşıya geçiyorum. Çünkü alan oraya verecek.
7.60 lazım bana.
Sisledi adam.
Alanı verdi. Çok güzel. Bunlar orada çatışıyor abi. Abi geçmen lazım. Bayılırsan zor biter. Sağdan oynayalım mı?
Hmm.
Bunlar aşağı tarafa çatışıyor abi. Orada.
Hepsi hangi şey? Aa konuşamadım.
Mantar var.
Arabanın arkasında ya.
Arabalar zaten gitti abi bana.
Mantar içi. Mermim yok ki hacı. M7 attım ya. Kendi kendine patlattı galiba. Hala mantar.
Abi Emir arkayı kontrol ediyor.
Watch out!
Mantarın içi dolu mu kanka?
Kimse ben atmadım. Dolu dolu. Mantarı alt tarafında. Bana 556 getirin ya. Mantarın alt katında adam var. Söylüyorum.
Hadi
Bomba attım, dikkat edin. Mermi bitti hacı. Mermi bitti. Vallahi bitti.
Oğlum o adam nasıl yanmadı ya?
Mermi bitti Mali. Baygınları var. İki kişi ya.
Watch out!
Abi yapmayın.
Abi taraf.
3 numara. Kanka bize gelsene.
Bana yemin ederim.
Geliyorum abi.
Hepsi mantar içi.
Mantarın içine molotof attı ya.
Mali 556 bir şeyler versene ya.
Hani mantarın alt katına bomba atın ya.
Kanka attım da.
O adam molotofa nasıl yanmadı ya?
Tamam.
Abi tepe dolu sanki drop tarafı. Sırada.
Marked a location.
Abi tepe dolu bak dikkat. Ya da
Hile var bu adamda. Hile var bu adamda. Sürünme hız var.
Sürünerek geliyor önümde.
Hepsi öldü.
Sağ tepe bana bakıyor bak sağ tepe. Üçü de bana scope vurmuş. Biri soldan dolanıyor.
Ben şu evlerden adamların çalayım ya. Mermi alayım.
Benim MK vardı.
Sakin. Gel. Mermi alayım bir dakikaca.
Havama geldiler. Abi nasıl mina atmıyorsun? Kız çıldıracağım ya.
Geliyorum.
Katsıysa.
Vallahi yok.
Gerek yok ben gelmeye oğlum. Hala dikkat.
Bakın hemen bir tane cam basıcı. Var mı?
Var var abi. Sağda arkada.
Marked a location.
Onlar eve doğru geçecek. Zıplıyor adamlar.
Zıplıyorlar ha. Bitir bitir abi.
Zıplıyor mu?
Hani zıplıyorlar.
Vay yok abi. Yalan bunlar.
Kanka sesi geliyor mu? Global'a konuşuyorum. Bir baygınları var.
Mali geliyor mu?
Marked a location.
Ben rushladım Mali.
Mal var.
Arkadaşlar bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
AVM almış.
İzlediğiniz
Güzel fightlar döndü ya.
Aynen öyle.